Merhaba, iyi günler. Baştan söyleyeyim, bu yayın bir tür gomaşinen gibi olacak. Gomaşineni bilenler bilir, podcast olarak yapmıştık. Benim gazetecilik yıllarımından aklımda kalanları anlatmıştım. Şimdi bugün Süleymancılıktan bahsedeceğim ve biraz tarihten de bahsedeceğim. Ama önce çok alakasız bir şeyle başlayalım. Alakasız gibi gözüküyor ama değil. Amerikan futbolu bilir misiniz? Bilmiyorum. Türkiye'de çok bilinen bir şey değil. Ben de ilk başta çok yadırgardım. Sonra Amerika'da yaşadığımız zaman Ali Deniz'le beraber seyrettik ve çok da güzel bir e, spor dalı olduğunu gördüm. Neyse bu ayrı bir e, fasıl. Orada bir e, ne dönüyor? Oyun kurucu çuvalı diye bir şey var. Quarterback, e, flank. Evet, oyun kurucu çuvalı. Şöyle oluyor, oyun kurucuya top atılıyor ve üzerine bütün herkes çullanıyorlar. Böyle çok acayip bir görüntüdür o. Bunu niye anlatıyorum? Yıllar önce televizyonda bir magazin, spor magazin programı vardı. Akın akın kompera mı ne öyle bir şeydi. Ve orada hiç unutmayacağım bir muhabir Boğaziçi Üniversitesi'nin de yanılmıyorsam Amerikan futbol takımının e, antrenmanına gidiyor. Türkiye'de bilinmeyen bir spor, onu tanıtmak için ve kendinden çok emin bir e, muhabir olduğu için şöyle bir şey yapıyor: "Bana atın, bana atın" diye. Quarterback'miş bekmiş gibi, topu ona atıyorlar ve ne oluyor tabii ki? Amerikan futbolunda olduğu gibi bütün oyuncular üzerine çullanıyor ve. <laughs> Yanılmıyorsam 2-3 kaburgası kırılmıştı arkadaşın. Geçmiş olsun tekrar. Bunu niye söylüyorum? 2019 yerel seçimleri öncesi Ekrem İmamoğlu çok ciddi bir sürpriz yapmıştı. Binali Yıldırım'ı çok zorluyordu. Ve o arada tabii Ekrem İmamoğlu sürekli medyada ama iktidar medyası kendisine mesafeli. Çünkü çekiniyorlar reklamını yapmamak, yapmamak için bir e, iktidar medyasının bir elemanı, genç bir elemanı o bizim akın akın kontradaki gibi bana bırakın diye atladı ortaya. Ekrem İmamoğlu'nu aldı ve muazzam bir Ekrem İmamoğlu propagandası yapmıştı. Hatırlayacaksınız. Tam o e, muhabirin başına gelen olmuştu. Ekrem İmamoğlu bu gollük pası, pasları çok iyi kullanmıştı ve e, elinde oynatmıştı yayın boyunca. <laughs> Şimdi o kişi o zaman bu zaman Ekrem İmamoğlu'yla uğraşıyor ve Ekrem İmamoğlu'yla uğraşırken de tabii ki hoşlanmadığı insanlara da sataşıp duruyor. Bunlardan birisi de benim. Ve bir baktım bir yazı. Vay, yazıda neymiş? Bir Süleymancı bu yayının başlığını kendisinden arakladığımı söyleyebilirim. Dava açabilir ama biraz değiştirdim. Bir Süleymancı olmadığımız kalmış. Nedenmiş efendim? Ben Süleymancılık konusunda daha doğrusu Ekrem İmamoğlu operasyonu 19 Mart operasyonu konusunda yaptığım Süleymancılar da hedef alınıyor diye biliyorsunuz bir iddia var. Bununla ilgili iki tane yayın yaptım ve özellikle ilk yayında dedim ki Tamam iktidar bunu yapabilir. Süleymancılara darbe indirebilir. Ama Süleymancılara darbe indirip indirse bile bundan kendisi zararlı çıkar dedim. Ve bunun üzerine Süleymancı oldum. Şimdi Süleymancı olur muyum? Ben bu tarihe kadar gazetecilik hayatımda her şey yaptılar beni. Değişik ülkelerin gizli servislerine çalıştığımı iddia ettiler. Birbirinden Farklı ülkeler ve ben sonunda en sonunda şey demeye karar verdim. Ya onların hiçbirisi değil ben Singapur ajanıyım. Ne alakası varsa aklıma o geldiği için. Ee, ama başka uzun bir süre benim İslamcılarla ilgili çalıştığım için İslamcı olduğumu söyleyenler oldu. Ee, Bediüzzaman Said Nursi'yi e, sevdiğim için ki hiç gizlemiyorum çok takdir ettiğim bir isimdir. Beni Nurcu ilan edenler oldu. Menzil tarikatında... Arkadaşlarım üst düzeyde olan şeyh ailesinden ki bir tanesi şu anda bizzat şeyh oldu babasının ölümünden sonra Saki Bey. Arkadaşım olduğu için beni menzilci ilan edenler oldu. Zaten PKK'lıyız, zaten şuyuz, zaten buyuz. Ve şimdi de Süleymancı olduk. Baktım ben Süleymancılık'la ilgili... Nokta Dergisi'nde 85'te, 40 yıl önce gazeteciliğe başladım ve 86 aralığında bir kapak var. Hedef Süleymancılar, devlet atağa kalktı. İşte bu kapağı hazırlayanlardan birisi bendim. 1986. Sözünü ettiğim şahıs o tarihte galiba 10 ya da 11 yaşındaymış. Nokta Dergisi okumuşsa o zaman ilk defa Süleymancıları oradan görmüş olabilir kendisi. Ee, orada hatta hiç unutmuyorum, genç bir gazeteci olarak ve cep telefonu falan yok, ee, Adana'da bir Süleymancılardan ayrılmış birisiyle röportaj yapacağım, randevuyu ayarladım. Ama fotoğraf çekmeyi bilmiyorum. Bizim Koran, Koran Atay bana fotoğraf makinesini, flaşını da takarak, çünkü ben flaş takmayı da bilmiyorum, vermişti ve kendisiyle yaptığım adını unuttuğumuz hasta yaptığım röportajda öyle e, fotoğrafı da öyle çekmiştim. Orada bize Süleymancılar nokta dergisi kendilerine başvurduk tabii. İstanbul'da Bakırköy'de bir yurtları vardı, öğrenci yurtları. Oradaki yöneticilere başvurduk. Onlar bize tamam tamam dediler ve bir irtibat için birisini görevlendirdiler. Genç birisi adını vermeyeyim hala görüştüğüm arkadaşımdır o tarihte tabii e, bize e, biz ondan şey bekliyoruz. Hani Süleymancılardan açıklama gelecek bekliyoruz. Meğer o bizim içimize ajan gibi yollanmış. Sonra Süleymancılığı bıraktı ve ondan sonraki sohbetlerimizde anlattığı için biliyorum ki anladık zaten. Bizim ne bulup ne bulmadığımızı araştırıyorlarmış. Süleymancılık kapalı bir kutu ve e, 90 yılında çıkan ayet ve sloganda Süleymancılığı anlattığım yerde de zaten Süleymancılığın çok makyavirist bir yapı olduğunu, değişen koşullara ayak uydurmaya çalıştığını, başlık bakın değişime reddiye 1990 yılında. Ve e, Süleymancıların en büyük özelliği de kapalı kutu olmalarıdır, dışarıya açık olmamalıdır, benim gibi insanlara hele hiç itibar etmemeleridir. Sevseler de sevmeseler de hiç önemli değil. Yıllarca kendileriyle görüşmeye çalıştım, yıllarca da reddettiler. Artık e, emeklilik ötesi bir yaşa geldiğim için de e, çok da fazla derdim değil. Ama şimdi siz kalkıyorsunuz, süleymancılar diyorsunuz, dışarıdan bakıyorsunuz. İşte iktidarla süleymancılar arasında bir kavga var. Zamanında fetullahçılarla. Erdoğan arasında bir kavga olduğunu söylediğim zaman bana nereden uyu çıkartıyorsun uyduruyorsun diyenlerin ki e, Vatan Gazetesi arşivinde hepsi vardır. E, meydan Muharebesi olarak adlandırmıştım. Daha şey yokken e, dershane krizi falan yokken. O zamanlar bana sataşanların işte sen bizim aramıza fitne sokmak istiyorsun bilmem ne diyenlerin çoğu Sonra TETÖ düşmanı oldu ve beni ve kripto FETÖ'cü olarak tanımladılar. Şimdi burada arkadaşlar e, bunlara demişler ki Süleymancılara saldırılacak saldırın. Ne biliyorlar Süleymancılık hakkında? Bugüne kadar daha önce bir şey yazmışlar mı? Uyarmışlar mı? Mesela Süleymancılık çok tehlikeli bir yapı. Şöyle milli güvenlik tehdidi bunun önüne geçmek lazım falan bir şey yazmışlar mı? Yok. Ama şimdi ne oluyor? 19 Mart operasyonu tıkanınca yeni düşmanlar aranıyor. Süleymancılar bulunuyor ve birden bir bakıyorsunuz insanlar Süleymancı uzmanı kesiliyor. Bunlara bir başka örnek Nedim Şener adını veriyorum. İlk defa adını veriyorum. Kusura bakmasın artık böyle. Nedim Şener benim o bölümü alıp darbeyi Bakın kaç tane gülen fotoğraf koymuş. Beş, yedi, On mu? Siz daha iyi sayarsınız. Gözlerim tam görmüyor. Darbe yese bile kaybeden esas olarak Erdoğan olur. Nedim Şeker, e, şeker diyorum. <laughs> Allah seyretti. Nedim Şener bana, benim de dalga geçmiş. 10 tane gülen yüzde. Bir, Nedim Şener Süleymancılığı demek ki çok iyi biliyor. Demek ki yıllardır Süleymancılık konusunda yüce devletini uyarıyor. Ve nihayet devletini kendisiyle aynı noktaya geldiği için memnun ama orada bir tane hiç bu işlerden anlamayan bir zıfır çıkıyor diyor ki ya yapıyorsunuz onlar da darbe yer de darbe yersiniz diyorsunuz ve Nedim Şener kahkahalarda gülüyor. Şimdi burada beni en çok şaşırtan ne biliyor musunuz? Ne dediği, neye bilmediği konularda konuşması falan bunlar değil. Gülmesi. Bakın zamanda Fethullahçılar Nedim Şener'le Ahmet Şık'ı cezaevine attılar. Biz onlara sahip çıktık. Gazeteci arkadaşları olarak sahip çıktık. Ve ben Adalet Bakanlığı'ndan izin alarak çok sağ olsunlar adını vermeyeyim. Çok yakın bir dostum, hayra dostum. Bu konuda çok yardımcı oldu bakanlıktan. Ben bir hafta Nedim'i, bir hafta Ahmet'i ziyaret ediyordum. E, Silivri'ye gidiyordum, ziyaret ediyordum kapalı ziyaret, açık görüş hiç olmadı. Hep kapalı görüş. Ve Ahmet'le yaptığımız ziyaretlerin hepsi kahkahalarla geçiyordu. Ahmet dolu doluydu. Beni de dolduruşa getiriyordu. Veriyordu gazı. Nedim Şener'le yaptığım ziyaretlerde bir kere bile yüzünü gördüğü, güldüğünü görmedim. Hatırlamıyorum. Hatta tam tersi ne hatırlıyorum birkaç defa. Şimdi gülmeyi öğrenmiş, helal olsun. Demek ki her yaşta bir şeyler olabiliyor. Devlete sırtını yaslayıp, devletle ilişkisi olmayan gazetecilere böyle konularda saldırarak, ederek bir şekilde yoluna devam ediyor olabilir. Ama bilmedikleri konularda konuşmasınlar. Ben Süleymancı falan değilim. <laughs> Bana hep şunu sorarlardı İslamcılar. Olsan olsan ne olurdum? Çünkü çok grup var, çok cemaat var, çok şey var, ne derler, ayrı ayrı yapılar var. Herkes bunu bana sordu. İslamcıların değişik yerlerde, dünyanın değişik yerlerinde bana bunu sordular. Olsan olsan ne olurdun? Vallahi ne olurdum bilmiyorum ama ne olmayacak, ol, olmazdımın başına Fethullahçıları ardına Süleymancıları koyardım. Yani başkaları da illaki var. Ama öncelikle onları koyardım. Yani şimdi böyle size birileri görev veriyor ya da durumdan vazife çıkartıyorsunuz. Tamam şimdi Süleymancılarla uğraşıyorsunuz. Yarın Süleymancılarla anlaşma yapılır trene basarsınız. O da olur o da olur. Eyvallah yapın edin ne, ne alt yerseniz değil. Ama beni de bulaştırıyorsunuz kardeş. Benim ne işiniz var? Yani benden Süleymancı çıkmaz. Çıksaydı Süleymancılar bulur. Son olarak tabii bir başka olay Süleymancılar'da bir aile kavgası var biliyorsunuz aile kavgası bunlardan birisi geçen yayında da bahsettim ikinci yayında Fatih e, neydi Süleyman Denizolgun e, Beyazıt Denizolgun'un oğlu Beyazıt Bey'i tanırım aileden bunlar ve bu bir süredir Alihan Kuriş'e savaş açtı. Sürekli tweetler atıyor ve bana da WhatsApp'tan her tweetini sayın başkanım diye yolluyordu. En son benim yaptığım yayından hareketle maşallah döktürmüş. Ama sayın demeyi unutmuyor. Ha. Sayın Ruşen Çakır. Ahtapot sisteminin medya ayağı mı? Ben <laughs> ahtapot sisteminin medya ağıymışım. Ee, Cumhurbaşkanına hakaret ediyormuşum. Bir de böyle şeyler var tabii. Ve ne diyor biliyor musunuz? En sonunda çok uzun bir şey. Sizin şahsınıza sessiz kalmayıp aleyhine konuşan her medyacıya teklif ettikleri kirli fonları size de mi teklif ettiler? Şimdi bu para meselesi tam bir şey oldu. Ee, yok e, İBB'den zartla para alıyormuşuz. Şimdi bir de Süleymancılardan fon alıyormuşum. Bunu yani şimdi siz aile içinde kuzeninizle kavga edebilirsiniz. Kuzeninizi terörist ilan edebilirsiniz. Türkiye'nin en önemli milli güvenlik sorunu olduğunu söyleyebilirsiniz. İnanan var mı bilmiyorum ama inanan inansın, inanmayan inanmasın. Ben de kendimce dışarıdan bakarak benimle alakası olmayan bir kavgada kendimce bir şeyler söylüyorum. Niye beni bulaştırıyorsun? Bana ne? Süleymancıların, Atapot'un medya kolu. Sonra bir baktım ardından bir de şöyle bir şey yapmış. Bizim hakkımızda çıkan para aldılar bilmem ne yalanı üzerine hemen onu da atlamış. Ve işte görüldüğü gibi ortaya çıktı falan. Böyle şeyler yapmayın. Türkiye'de cemaatleri, şunları bunları, devlet din ilişkisini, devlet cemaat ilişkilerini böyle Ucuz şeylerle anlayamazsınız. Ya tamam anlamıyorsunuz eyvallah. Ee, biliyoruz görevinizi yapıyorsunuz. Ee, ama işini yapmaya çalışan gazetecilere de dokunmayın ya. Yani niye dokunuyorsun Ne alakası var? Ben şimdi Süleymancı olsam söylerim. Komünistim yıllardır söylüyorum. Her bir şekilde lazım yıllardır söylüyorum. Hiç gizli saklım yok. Gazeteciyim yıllardır söylüyorum. Yapıyorum. Ama Süleymancılık ya Allah için ya. Şimdi bazılarınız şunu diyecek biliyorum. Ya siz bu evde toplara girmezdiniz. Nedim Şener hakkında yıllarca hiçbir şey söylemediniz. Ne oldu? İşte bakın ne oldu? Bir tane şey var. Bunu gördüm bu oldu. Ee, arkadaşlar göstersinler bir duvar yazısı. O duvar yazısına artık evet... Artık bam bam bam, neydi bu taktik maktik yok artık bam bam bam, iyi niyet deyip ya da işte ya uğraşma deliyle uğraşma mezupla uğraşma bilmem neyle, seni bilmem neye çekmek istiyorlar vesaire dedik dedik dedik. Bir yerden sonra artık benim de hani laz damarım tuttu diyeyim, hep zapt etmeye çalışıyordum. E ne demiştim bir kere sosyal medyada insanlar ne diyorsunuz, ne demek istiyorsunuz demişti. Allah'ım sen bana sabır ver dedim. Ama bu son akşam gazetesinin o uyduruk kumpas, işte yok para aldılar gazeteciler haberi artık öyleyse bam bam yani. E, kusura bakmayın benim her şeyim temiz. Hiçbir şeyden korkum yok. Ne Süleymancığım, ne FETÖ'cüyüm, ne bilmem neciyim, ne zırtım, ne pırtım. Ben Türkiye'de demokrasi isteyen, hukuk düzeni isteyen, bağımsız ve tarafsız yargı isteyen, Türkiye'de sınıflar arası farkların mümkünse en aza indirilmesini isteyen, kendini bildi bileli soğucu olan, 40 yıldır da gazetecilik yapmaya çalışan birisiyim. Sizin ne olmak istediğiniz, ne yapmak istediğiniz kendinizi ilgilendirir. Ama haddinizi bilin. Bu cümleyi biliyorsunuz. Bu cümle bu cümlenin en çok kullanan kişiye biat ederek var olmaya çalışıyorsunuz. Ben onu anlamaya çalışıyorum. Siz ona biat ediyorsunuz. Ben onu anladığım ölçüde eleştiriyorum. Şu yapıyorum, bu yapıyorum ve benim bu anlama ve eleştirme, yorumlama hakkımı gasp etmek hiçbirinizin haddine değil. Evet. Söyleyeceklerim bu kadar. İyi günler.